Bugün robot Avaki oynuyoruz arkadaşlar. Evet, oyunun ne olduğunu bilmiyorum. Oyunun müziği var. O yüzden arkadaşlar müziği boş verin. O ses nereden geldi hiçbir fikrim yok bu arada. He. He. Robotu uyandırıyoruz. Okey, mantığı çözdüm. Tamam bak şimdi burada hop olmadı. Yukarı, yukarı çık. Sonra bunu da buradan bu enerjiyi buraya taşırsak bu robotu uyandırırız. Uyan la sabah oldu. Aa, elektrik işaretini de yapabiliyoruz. Tamam, bu aşağıya. Yıldızı kap. Allah sabah oldu enayi. Allah. Hadi uyandıracağım. Robotu çeviremiyorum. Aa. Buna enerji. Ha, burada başka bir enerji butonu varmış. Niye söylemiyorsunuz? Ha, önce bu böyle yukarıya çıkar. Sonra bunu buradan çek ve uyandı yere. Level 3'teyiz ve level 3'ü bitirdik. Hemen level 4'e geçelim. Sonra bunu buraya. Bunu aşağıya. Aşağıdan. Dur bir dakika, elektrik şeyine elektrik gelirse ne olur? Aa, kare yaptık. Kare yaptık. Evet, bu robotu uyandırdık arkadaşlar. Aa, ikinci bir robot yokmuş zaten. Oy arkadaşlar, gide gide zorlanıyor. Evet tamam, öncelikle buradan şu kareye, buradan yıldızı al, buradan bu kareye, buradan bu kareden şu kareye, al bu kareye. Sonra lan, lan, lan. Ha, tamam, bu kare böyle burada. Burada böyle, böyle, böyle. Ve böyle, yeah. Arkadaşlar hep 3 yıldızla devam ediyoruz, güzel. Ama Poki.com'da reklam vermezse güzel olacak. Ha, yeni bir bölüm. Tamam. Ama bunu direkt uyu lan uyu. Daha gece. <laughs> Bunu otomatikman <laughs> enerjimizi verelim. Sonra buna da verelim. Ama şey. Olmaz olmaz, dur, restart restart. Çünkü yıldızları almadık arkadaşlar, olmaz. Heh, evet.
Sonra bu elektrik çubuğunu al. Bunu böyle yap. Yıldızı kap. Hayır dur. Ya yıldızı alamadım. Hayır, o yıldızı alacağım. Hayır hayır hayır. Ben bütün yıldızları alacağım. Tamam, öncelikle buradan bu yıldız. Sonra buradan bu yıldız. Hayır hayır, uyanma. Ha, tamam tamam. Sonra uyanmayabilirsin. Hayır. Ya. Abi yıldızı <laughs> hemen geçiyorum diye sinirleniyorum. Dur hayır. Hayır uyandırma. Ha, tamam uyandırma. Mükemmelsin. Hayır uyandırma. Uyandırma. Tamam. Sen bir kal şurada. Sen bir gel. Sen bir şu yıldızı al, buraya robotu uyandır. Tamam sen şöyle gel. Hayır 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 sakın. Oh. Müdahale ettik. Gitmiyor. Gitme. Sakın gitme. Abi o yıldızı nasıl alacağız? Ay ay tam ekrandan çıktı. Bir dakika. Hayır hayır. Oh. Abi düşüyordu ya. Tamam durun. Tamam maalesef. Bir dakika, bu öbür şeyin enerjisi de. Ah. Tamam bir dakika. Bunu buradan şöyle. Aha bir dakika. Yeah. Tamam o yıldızı almışız zaten abi. Akılsız ben 2 saattir. Boşa çaba harcamışım. Tamam o zaman. Ama o yıldızı almıyor işte. Arkadaşlar bir yıldız almadan bitireceğiz maalesef. Oha. Tamam. Öncelikle bunu alacağız. Şöyle. Evet. İlk robotumuzu uyandırdık bile. Tamam abi. Sonra buradan şu nasıl lan? Ha dur şöyle. Bunu buradan böyle. Bunu buradan şu. Dur. Ha şöyle. Hayır değil. Şöyle. Buradan böyle. Ha dur. Ne? Ne? Ha tamam. Özgür olma lan. Seni de uyandıracağız birazdan. Küçük makine. Makineyle matyon. Aa, ilk yıldızı aldık dur. İlk yıldızı aldık tamam. Oha. Yaptığınız elektronik diye mi? Tamam tamam tamam. Hayır reklam izlemek istemiyorum. Sonra. Ha, bunu elektrik, bunu böyle yapsam olmaz. Tamam ilk robotu uyandırdık ama bunu çeksem bir şey olmaz aynen. Hayır hayır diyor. Bunu Yapacağız. Hayır, böyle. Hayır. Aha. Bölümü geçmek için reklam izlemek ister misin diye sordu. Hayır dedim. Çünkü biz reklamcı değiliz. Aha, aynı şey.
Lan ben kardeşimi uyandıramam enayi.
Bana enayi deme lan.
Derim lan sana ne oğlum?
Oha lan, tamam. Küfürcü robot çıktı. Ne oluyor? Tamam, bunu alıp böyle ya öbür robota, her enerji öbür robota gitti. Öf. Crazy. Crazy ya. Bir dakika, bunlarla biraz değişim yaparsak. Aha, böyle olunca ne oluyor? Bu oluyor. Bu böyle yapınca, bunu böyle yapsak, sonra bu böyle. Dur bunu. Aa. Aa! Arkadaşlar bu level beni öldürecek, ben reklam izleyeceğim. Allah'ım. Aa, reklam bile izletmiyor. Öyle kötü bir sistemleri var. Arkadaşlar sanırım bu video bu kadar yeterli, yoksa bu robotlar beni çılgına dönüştürecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hoşçakalın. Görüşürüz. Bye.